Belediyecilikten anlamayan bir kişiyi getirdik başımıza, belediye başkanı yaptık. Onun da yaptığı burada. Yarısı temizliktir. Sen su olmazsa burada biz nasıl temiz olacağız? Kendisi sıcacık suyla tuvaletinde güzelce her şeyini yapıyor, abdestini alıyor. Zehrine zıkkım olsun, ben verdim elimi, şu elime yazıklar olsun ki ona ben oy vermişim. Ama ne yapak? Biz ettik, biz de çekiyoruz. Biz ettik, biz de çekiyoruz ama gittiği günde inşallah bayram edeceğiz. Gidecek de.
Davulla zurnayla, davulla zurnayla inşallah, davulla zurnayla.
Gittiği günde inşallah bayram edeceğiz. Bir de kapılarımızı buradan hırsız gibi gecenin on ikisinde gelip hırsız gibi tuvaletten sen kapı söküp musluk söküp tuvaleti yıkıyorsun. Hırsız işte, hırsız o ya. Resmen hırsız onlar. Bu kendi emeklerimizle burada fayansını yaptık. Efendime söyleyeyim musluklarını taktık. Yıkar mısın? Yıkacaksan en son yık burayı. Yarın bir gün senin işçilerin çalıştığı zaman nereye gelip de tuvaletlerini yapacaklar? Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Açık, açıkça söyleyelim biz bunu.
Kardeş siz de Allah rızası için kesip kesmeyin biliyor musun?
Nereye yapacaklar?
Olduğu şekilde dinletin. Allah rızası için.
Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış? Gelsin hadi gösterin. Göstersin desin ki işçi şurada. Ne yapacak? Çukuru eski hesabıma gidelim. Çukuru kazıp böyle çukuru kazıp toprağı kazıp oraya mı tuvaletimizi yapalım? Bu kadar vicdansızlık, bu kadar insafsızlık olmaz. İsrail'in Gazze'ye yaptığı gibi altyapısını vuruyor ya. Aynı bu şekilde bu da geldi bizim tuvaletlerimizi yıkıyor. Vicdansız bu. Merhametsiz. Müşteri geliyor, lav lavabo nerede? Ne diyeceğim? Git belediyenin önüne mi tuvaletini yap diyeceğiz. Artık böyle diyeceğiz o zaman.
Aksunu kenarına gitmeyeceğim.
Müşteri bize sorduğu zaman kardeş burada lavabo var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz diyeceğiz. Ya oraya eşer ya buraya eşer. Başka ne yapacak? Başka tuvaleti yıkmış, başka ne yapacak ki? Tuvaleti ne yapalım biz, arabalarımıza binip evlerimize mi gidelim tuvalete kardeş? Tuvalete evlerimize mi gidelim? Bu kadar insafsızlık olmaz. İnsanda biraz merhamet, biraz Allah korkusu olur. Biraz Allah korkusu olur. Der yani elhamdülillah biz, elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Hani nerede temizliğimiz bizim kardeş? Hadi elimizi yıkayacağız ya. Ya oldu. Nereye, nerede yıkayalım hadi? O istemeye geldiği zaman dükkan dükkan gezdin. Dükkan dükkan gezdin burada. O dükkan dükkan gezdiğin esnaf senin ayağına gelmiş. Bir çıkar insan, vay görüşmek istemiyorum. Sen kimsin de görüşmek istemiyorsun? Sen kimsin ki görüşmek istemiyorsun?